Efendim devam ediyoruz. E işte facianın da siyasi ayağı yok.
Yetkilerin sahibi olmak için yanıp tutuşanların iş sorumluluk almaya geldiğinde adeta adam asmaca oynamasını ise buradan kınıyorum.
Ruhsat ve iskan yetkisi İl Özel İdare'de, yani Turizm Bakanlığı yetkili değil.
Bir kriz olduğu zaman, bir facia olduğu zaman sorumlular yok. Yok yok, kayboluyorlar.
Kartalkaya'daki yangın faciasında otelin denetimi üzerine başlayan tartışmada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu iktidarı hedef aldı. Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Bolu Belediyesi'ni ve İçişleri Bakanlığı'na bağlı Bolu İl Özel İdaresi'ni sorumlu tutmuştu. iki bin on beş yılındaki ruhsat yenilemesini hatırlatarak.
İş yeri açma çalışma ruhsatının yenilenmiş olması benim için itfaiye raporunda yenilenmiş olduğunu ve sadece diğer raporların da yenilenmiş olması anlamına geliyor.
İl Özel İdaresi'nin denetim gibi bir görevi de yok, teşkilatı da yok. Burası turizm belgeli bir işletme. Yönetmelikte bu tür yerlerin denetiminin kimde olduğu belli. Yönetmelikte her şey var.
Bolu İl Özel İdaresi'nin Genel Sekreteri Sırrı Köstereli, otelin turizm belgeli bir işletme olduğunun altını çizerek denetimden kimin sorumlu olduğu da yönetmelikte açık diyerek sorumlu olarak Turizm Bakanlığı'nı işaret etti. Bir gün sonra yaptığı yeni açıklamada hiçbir kurumu hedef almadığını, sözlerinin bağlamından koparıldığını söyledi.
Mehmet Nuri Ersoy, o koltukta bir gün dahi oturman seksen beş milyonun vicdanını, kaybettiğimiz yetmiş sekiz canımızın kemiklerini sızlatacak.
Otelin iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi dört yıllarında denetimleri yapılmış.
Tutuklanan otel sahibi ifadesinde on beş Aralık'ta Turizm Bakanlığı tarafından denetim yapıldığını, yangınla ilgili bir tespitte bulunulmadığını söylemişti. Turizm Bakanlığı da otele ilişkin denetim raporunu açıklamıyor. yetmiş sekiz kişinin can verdiği otel yangınında sorumluluğu üstlenen yok.
Yetkileri en geniş manada eline almaya çalışan hükümet sıra sorumluluk almaya gelince ne yazık ki ortadan kayboluyor.
Ekrem İmamoğlu facianın yaşandığı ilk gün tüm Türkiye açıklama beklerken ilgili bakanların AK Parti Kongresi'nin bitiminden sonra kamera karşısına geçmesini de eleştirdi.
Kongrenin bitmesini saatlerce bekleyen dört bakan ancak siyasi şov tamamlandıktan hemen sonra kamuoyunu facianın gerçek boyutuyla ilgili bilgilendirebilmiştir. Dünyanın her yerinde bunun adı büyük bir skandaldır. Bunun adı vicdansızlıktır.